Hello everybody, welcome to Sıfırdan İngilizce by Ali Hoca English Channel. How are you today? I hope everybody is fine and everything is okay. Merhaba arkadaşlar, yine bir okuma parçasıyla beraberiz. Ee, hemen okumaya başlayalım. İlk önce ben okuyayım, sonra e, anlamlarını söyleyelim kelimelerin ve cümlelerin. Siz de tekrar kendiniz okursunuz. Bol bol tekrar edip kelimeleri öğrenirsiniz ama ilk önce sağ alt köşemizdeki e, abone ol tuşuna basarsanız memnun olurum. Bazı telefonlarda yan çevirince çıkıyor arkadaşlar o abone ol tuşu. Memnun olurum. A wonderful holiday. Hello, this is Ahmet from Turkey. I am George's friend. May I talk to him, please? Hi Ahmet, it's me, George. Thanks for calling. How are you? I'm great, thanks. And you? I am fine, thanks a lot. We haven't seen each other since you visited me in Istanbul. How was your holiday here? Did you like it? It was an unforgettable holiday. Thanks to you, I was there last summer. You met me at the airport. You took me your home. Your family welcomed me with pleasure. I could see wonderful places and taste different delicious meals with you. We visited Topkapı and Dolmabahçe palaces. We saw Hagia Sophia Mosque and Sultanahmet Mosque and other tourist attractions. They were very impressive and fascinating. We ate famous fish bread in Eminönü. It was it was really yummy. I miss you all. It was a wonderful holiday. We miss you too. Your holiday was too short to see everywhere in Istanbul. What about coming again next summer, George? Thank you very much. I'm looking forward to visiting Istanbul one more time. Give my regards to your family. See you soon. Bye. See you. Take care. Evet arkadaşlar, şimdi beraber e, Türkçelerini yapmaya çalışalım. A wonderful holiday. Harika bir tatil. Hello, this is Ahmet from Turkey. Merhaba, Türkiye'den Ahmet. I am George's friend. Ben George'un arkadaşıyım. May I talk to him, please? Onunla konuşabilir miyim lütfen? Hi Ahmet. Merhaba Ahmet. It's me, George. Ben George'um. Thanks for calling. Aradığın için teşekkürler. How are you? Nasılsın? I'm great. Thanks. Harikayım. Teşekkürler. And you? Ya sen nasılsın? I'm fine. Thanks a lot. Ben de iyiyim. Teşekkürler. Çok teşekkürler. We haven't seen each other. Birbirimizi görmedik. Since you visited me in Istanbul. Beni İstanbul'da sen ziyaret ettiğinden beri birbirimizi görmedik. How was your holiday here? Buradaki tatilin nasıldı?
Did you like it? Onu sevdin mi? Ondan hoşlandın mı? It was an unforgettable holiday. Unutulmaz bir tatildi. Yani unutulmaz bir tatildi. Thanks to you, senin sayende. I was there last summer. Geçen yaz oradaydım. You met me at the airport. Beni havaalanında karşıladın. You took me your home. Beni evine götürdün. Your family welcomed me with pleasure. Ailen beni memnuniyetle karşıladı. I could see wonderful places. Harika harika yerler görebildim. Could see, görebildim. And test different delicious meals with you. Ve seninle farklı lezzetler, lezzetli yemekler tadabildim. We visited Topkapı and Dolmabahçe Palaces. Dolma, Topkapı ve Dolmabahçe Saraylarını ziyaret ettik. We saw Hagia Sophia Mosque, Ayasofya Camii'ni and Sultanahmet Mosque ve Sultanahmet Camii'ni gördük. And other tourist attractions ve diğer turistik cazibe yerlerini, turistik yerleri gördük. They were very impressive and fascinating. Onlar çok etkileyici ve büyüleyiciydi. We ate famous fish bread in Eminönü. Eminönü'de meşhur balık ekmek yedik. It was really yummy. Gerçekten harikaydı. I miss you all. Hepinizi çok özlüyorum. It was a wonderful holiday. Harika bir tatildi. We miss you too. Biz de seni özlüyoruz. Arkadaş, buradaki virgülden sonraki too, iki o'la D D anlamında. We miss you too. Biz de seni özlüyoruz. Your holiday was too short to see everywhere in Istanbul. Bak, burada da too var arkadaşlar. Bu too ile bu too'nun farkı farklı an, ayrı. Onun için ayrıca bir konu anlatacağım arkadaşlar sonra. Bu çok fazla anlamında, aşırı anlamında ve olumsuzluk anlamı veriyor. Nasıl? Your holiday was too short. Tatilin çok kısaydı. To see everywhere in Istanbul. İstanbul'daki her yeri görmek için çok kısaydı. Görecek kadar uzun değildi yani. What about coming again next summer, George? Gelecek yaz yine gel yine gelmeye ne dersin George? Thank you very much. Çok teşekkürler. I'm looking forward to visiting Istanbul one more time. İstanbul'u bir kere daha, one more time, bir kere daha ziyaret etmeyi dört gözle bekliyorum. Look forward, dört gözle beklemek. Give my regards to your family. Ailene saygılarımı ver, saygılarımı ilet. See you soon. Yakında görüşürüz. Bye. Güle güle. See you. Take care. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur ve olur. Kelimeleri dediğim gibi tekrar edersiniz, öğrenirsiniz ve e, parçayı tekrar e, sesini kısarak izleyip kendiniz de e, anlamlarına bakarsınız. E, sağ alt köşedeki abone ol tuşuna basarsanız ve paylaşırsanız, beğenirseniz memnun olurum. See you later.